yedi Haziran seçimlerinden önce şunu söylüyorlardı. Sakın C H P'ye oy vermeyin. Niye? Dolar fırlar. Sakın C H P'ye oy vermeyin. Niçin? Faizler fırlar. Sakın C H P'ye oy vermeyin. Niçin? İstikrar bozulur. Ya memlekette istikrar mı bıraktınız siz? Doları da fırladı, faizi de fırladı, işsizliği de fırladı. Hep bunların iktidarında oldu. Ama sözüm söz, terörü bitirecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Birliği, bütünlüğü sağlayacak olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Size sorabilirler. Neden terörü bitirecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir diye. Çünkü milletin bütünlüğünden, vatanın bölünmezliğinden en büyük güvenceyi verecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisidir. Ya memlekette istikrar mı bıraktınız siz? Doları da fırladı, faizi de fırladı, işsizliği de fırladı. Hep bunların iktidarında oldu. Ama sözüm söz, terörü bitirecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Birliği, bütünlüğü sağlayacak. Sakın C H P'ye oy vermeyin. Niçin? Faizler fırlar. Sakın C H P'ye oy vermeyin. Niçin? İstikrar bozulur. yedi Haziran seçimlerinden önce şunu söylüyorlardı. Sakın C H P'ye oy vermeyin. Niye? Dolar fırlar. Olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Size sorabilirler. Neden terörü bitirecek olan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir diye.